Bismillah. Fırat'ın doğusundaki o kuşatma yarılacak. Artık terör kuşağı yok, Türkiye kuşağı olacak. Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail bayraklarıyla ayar verenler nerede? Erdoğan bir nasiptir, zafer milletimizin. Bismillah başladık. Dün itibariyle Fırat'ın doğusunda bütün hesaplar sıfırlandı. Masalar devrildi. Bütün harita planları çöp oldu. O derin feraset, o akıl, jeopolitik bilinç, medeniyet ve kimlik bir kez daha harekete geçti. Bir kez daha bugüne geldi. Bir kez daha dünya siyasi tarihine müdahale etti. Türkiye'yi efelenenler, Amerika Birleşik Devletleri İsrail bayrağıyla ayar verenler nerede? Türkiye'yi efelenenler, tehditler savuranlar, şantaj yapanlar şimdi nerede? A B D bayrağı sallayarak, İsrail bayrağı sallayarak bu büyük millete ayar vermeye, had bildirmeye kalkışanlar nerede? Yüzyıllardır bütün coğrafyayı birleştiren, hep birlikte bir büyük milletiz diyerek hareket eden, bu kadim topraklara yönelen bütün saldırıları göğüsleyen, Haçlıları Anadolu'ya gömen, Birinci Dünya Savaşı'nda coğrafyanın her karış toprağında can veren, ağıtlar bırakan, hiçbir zaman ağlamayan, derdini söylemeyen, sadece mücadele eden bu milleti oyuncağa çevirmek isteyenler nerede? İslam için, milletimiz için, coğrafyamız için. Selçuklu'yu doğuran, Osmanlı'yı Avrupa içlerine taşıyan, İslam'ı bütün iklimlerde savunan, yanımda kim var diye bakmadan öne atılan bu milleti A B D sopasıyla, Fransa sopasıyla, İsrail sopasıyla dövmeye kalkışanlar nerede? Tarih boyunca İslam için, milletimiz için, coğrafyamız için mücadele ettiğimiz kim varsa hepsiyle birlikte bizi köşeye sıkıştırmaya, diz çökmeye, teslim olmaya zorlayanlar nerede? Irak'ı parçalayan, Suriye'yi parçalayan, Türkiye'yi de parçalayacağını sananlar, o ucuz hesabı yapanlar, Türkiye'yi Suriyeleştirmek isteyenler nerede? Bütün yükselişler Anadolu'da başlar, bütün hesaplar Anadolu'da sıfırlanır. Bin yıldır bütün yükselişlerin Anadolu'dan başladığını, bütün hesapların bu topraklarda bozulduğunu unutanlar, Türkiye'nin yeni yükselişini kavrayamayanlar, bu ülkenin sabrını yanlış yorumlayanlar nerede? Akdeniz'den, Ege'den, Suriye'nin kuzeyinden çevrelemek isteyenlerin hesapları da, A B D'nin terör koridoru projesi de, İsrail'in ikinci İsrail planı da, Türkiye'yi güneyden kuşatma girişimleri de çöktü. Bu çöküş bugün Fırat'ın doğusunda, yarın Akdeniz'e ve Ege'ye doğru genişleyecek. Artık terör kuşağı olmayacak, barış kuşağı, Türkiye kuşağı. İran sınırından Akdeniz'e kadar Türkiye cephesi kuracak, sonra da burayı Türkiye ve bütün bölgeye saldırı için ana karargah olarak kullanacaklardı. İran sınırından Akdeniz'e kadar terör kuşağını güvenlik kuşağına, barış kuşağına, Türkiye kuşağına çeviren adım dün atıldı. Türkiye, Suriye'nin bütünlüğü için, coğrafyanın bütünlüğü için, Türkiye'nin geleceği için yapılması gerekeni yaptı. En büyük ve en yakın tehdide açık meydan okudu. A B D ve müttefiklerinin bir terör örgütüyle Türkiye'yi köşeye sıkıştıramayacağını bir kere daha dünyaya ilan etti.
Bu müdahaleyle Suriye Savaşı'nı başlatma gerekçesi tamamen ortadan kalktı. Ülkenin üçte birini işgal edenler bu savaşı Türkiye için çıkarmıştı. Çünkü Suriye Savaşı Türkiye cephesini açmak için planlanmıştı. Onlar harita ile gelmişlerdi, işte bu da bizim haritamız. Rejim, muhalefet, Suriye halkının talepleri A B D ve müttefiklerinin umurunda bile değildi. Onlar ülkenin kuzeyi için bir harita hazırlamışlar, bu haritaya göre hareket etmişlerdi. Şimdi biz başka bir haritayla yola çıkıyoruz. on beş Temmuz başarılı olsaydı haritanın Türkiye yağı başlatılacaktı. Dün başlayan müdahale on beş Temmuz direnişinin de devamıdır. Onlar her türlü oyunu kurarken, gözümüzün önünde hazırlıklar yaparken Türkiye'nin ağırbaşlılığını çok yanlış yorumladılar. Koca ülkeyi P K K Y P G'nin elinde oyuncağa dönüştürmeye çalıştılar. Türkiye A B D ve NATO'ya bağlı, kendi başına hareket edemez dediler. Saygınlığımızı zayıflığımız sandılar. Bin yıldır her gün bedel ödüyoruz. Unuttuklarını hatırlatacağız şimdi. En büyük hesap hatasını burada yaptılar. Uluslararası sistemle saygın ilişkilerimizi bir zaaf zannettiler. Saygınlığımızı zayıflığımız zannettiler. A B D'nin hiçbir zaman uymadığı sözlerine hep inanacağımızı, oynadıkları tiyatronun ömrünün uzun olacağını zannettiler. İçeride kurdukları cepheyle ülkemizi felç ettiklerine inandılar. Bu coğrafyada bin yıldır tarih inşa ettiğimizi, coğrafya biçimlendirdiğimizi, yükselişlerimizi de çöküşlerimizin de bütün coğrafyayı sarstığını unuttular. Bu milletin en zor kararları hiç kimsenin yardım ve desteğine güvenmeden aldığını, hiçbir zaman yalvararak tarih yapmadığını, hiçbir zaman başkasının merhametiyle ayakta kalmadığını, bin yıldır bu topraklarda her gün bedel ödediğini unuttular. Unuttuklarınızı hatırlatıyoruz. Bu ülkenin tehdit edilemeyeceğini bir kez daha anlatıyoruz. Yüzyıllara dayanan o siyasi aklın hafife alınamayacağını bir kez daha söylüyoruz. Coğrafyayı, şehirlerimizi, kutsallarımızı savunuyoruz. Çanakkale'de neysek Fırat'ın doğusunda oyuz. Yemen'de, Kanal'da, Sarıkamış'ta, Kutul Amare'de neysek Fırat'ın doğusunda oyuz. Hepsinde karşımızda aynı güçler, aynı düşmanlar var. Ve biz hepsinde aynı şeyi savunuyoruz. Ülkeyi, coğrafyayı, tarihi, ortak kimliği, medeniyeti, şehirlerimizi, kutsallarımızı savunuyoruz. Hiçbir zaman ve hiçbir şekilde coğrafya dışından gelen güçlerin, onların içerideki ve bölgedeki ortaklarının işgal ve talanına razı gelmedik. Hiçbirini hazmetmedik, etmeyeceğiz. Bunu bugün bir kez daha dünyaya ilan ettik. İki yıl önce intihar anlamına gelse bile bu müdahale yapılmalı derken aynı akılla hareket ediyorduk. Meselenin terörden çok daha büyük olduğunu, büyük coğrafya işgallerinin parçası olduğunu, otuz yıldır İslam'la, Müslümanlarla savaşın bir aşaması olduğunu söylüyorduk. Türkiye'nin durdurma planı. İşte şimdi o kuşatma yarılıyor. on beş Temmuz'dan bu yana küresel ölçekte en büyük hesaplardan biri Türkiye'nin durdurulması planıydı. yüz yıl önceki gibi bir kez daha tarih dışına itme hesabıydı. İçeriden durduramadılar, dışarıdan kuşatıp durduracaklardı. İşte o kuşatma yarılıyor.
Bu sadece bir terör meselesi değil, yüzyılların meselesidir. Biz de yüzyılların meselesine göre hareket edecektik ve ediyoruz da. Türkiye'nin Fırat'ın doğusuna müdahalesinde hiçbir meşruiyet sorunu yok, tereddüt bile yok. Bu bir vatan savunması, Anadolu savunması, milli mücadeledir. Savaşı Anadolu içlerine taşımayı planlayanların kendi mevzilerinde avlanmasıdır. Her türlü kötülüğü topraklarımıza taşıdılar. Hiçbir ülke sınırının sıfır noktasında doğrudan kendine hedef alan ve hızla büyüyen bir tehdide bu kadar sabırlı davranmazdı, davranamazdı. Türkiye hiçbir devletin gösteremeyeceği sabrı gösterdi. Afganistan'da El-Kaide, Taliban var diye bir ülkeyi işgal edip korkunç katliamlar yaptılar. Irak'ta kimyasal var yalanıyla bir ülkeyi işgal edip yüz binlerce insanı öldürdüler. Yalandan tehditler üreterek binlerce kilometre ötedeki ülkelere saldırdılar. Bunları yaparken NATO müttefiki Türkiye'nin sınırlarının sıfır noktasına terör örgütleri beslediler. Dünyadaki örgütleri buraya taşıdılar. FETÖ gibi bir örgütü besleyip Türkiye'de iç savaş çıkarmaya çalıştılar. P K K ve DAEŞ'le Türkiye'de ağır terör saldırıları yaptılar. Her türlü kötülüğü topraklarımıza, sınırlarımıza taşıdılar. Türkiye'ye söyleyecek tek cümleleri olamaz. Ne yapacaktık? Onlar binlerce kilometre ötelere müdahale ederken bizim sınırlarımızı koruma çabamıza söyleyecek tek cümleleri yok. Asla olamaz. Gözünüzde büyüttüğünüz her tehdit kararlı olduğunuzda küçülür. Türkiye bu bölgeleri tamamen temizleyecek. Herkes yaptığı gürültüyle kalacak. Zor oyunu bozar dönemindeyiz. Elini uzattığın yer kadarsın. Onlar harita planlarıyla geldilerse biz de haritalarımıza sahaya indik. Onlar sömürge planlarıyla geldilerse biz de yüzyılların iddialarıyla sahaya indik. A B D dahil hiçbir ülke Türkiye'nin terör kuşağına yönelik müdahalesine açıktan karşı duramayacak, duramaz da. Bugünkü gürültüler, öfkeli açıklamalar, tehditler, şantajlar kimseyi endişelendirmesin. Bunlar sakinleşir, sessizleşir, geçer gider. Ama Türkiye'nin attığı bu adımın etkisi kalıcıdır. yirmi birinci yüzyıl boyunca devam eder. Erdoğan bir nasiptir, zafer milletimizin olsun. Cumhurbaşkanımız Erdoğan tarih yapıcı bir öncüdür. Siyasi tarihimizin, kimliğimizin, medeniyetimizin, hafızamızın, coğrafya bilincimizin sesidir. Bu karar kolay alınamazdı. O bu ülke için, milletimiz için, coğrafyamız için bir nasiptir. Yüzyıllardan süzülüp gelen o sözlerden sonra yüzyılların idrakiyle adım adım büyük bir adım atmıştır. Fatih'ten Yavuz'a, Kanuni'ye, Atatürk'e, Erdoğan'a uzanan bir siyasi genetik harekete geçmiştir. Bu bir hamaset değil, tarihi gerçektir. Geçmiş de böyle yazıldı, gelecek de böyle yazılacaktır. Zafer milletimizin olsun. Bu harekatta emeği geçen herkes övgüye mazhardır. Çünkü hepsi büyük bir tarihin yeni sayfaları olacaktır.